Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün bu görmüş olduğunuz küçük soğan bahçemi bir kere de sizlerle beraber yapmak istedim. Son derece pratik olduğunu düşünüyorum. Ee, yapımı çok kolay. Ee, mutlaka siz de faydalanacaksınız. Ee, bilen arkadaşlar mutlaka vardır. Ee, bilmeyen arkadaşlar için de, e, güzel bir öneri olsun. Ee, şimdi yapımına başlayalım. Evinizdeki herhangi bir pet şişeyi bunun için kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, üzerine işaretleme yapabileceğimiz herhangi bir kalem, e, kullanabilirsiniz. Bu şekilde işaretleme yapıyoruz. E, çok sık olmasın. Görmüş olduğunuz aralıklar yeterli. İsterseniz yuvarlak şekilde de, e, açabilirsiniz ama bu şekilde, e, açıldığı zaman, e, daha rahat olduğunu düşünüyorum. Açmak için herhangi bir bıçak ya da maket bıçağı, e, kullanılabilir. Görmüş olduğunuz gibi sonrasında toprağımızı dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı yerleştiriyoruz. Benim soğanlarım biraz iriydi. Ee, ama siz, e, bu ıska dediğimiz, e, daha ufak soğanları kullanırsanız çok daha, e, rahat, e, olacaktır. Üzerinden az bir miktar su ilavesi yapıyoruz. Azar azar, e, ilave edelim arkadaşlar. Suyu birdenbire boşaltmayalım. E, toprakların açtığımız deliklerden çıkmasını istemiyoruz. Bir üç dört günlük, e, süre içerisinde, e, soğanlarda filizlenme başlıyor.
Evet arkadaşlar, e, soğanlarımızın on gün sonraki durumu böyle. Görmüş olduğunuz gibi, e, yaklaşık on santimlik bir uzunluğa ulaştılar. Çok fazla sulamanıza gerek yok. Üstten bir miktar, e, su vermeniz yeterli. Nemini koruyor. Görmüş olduğunuz gibi. Son derece pratik. Az yer kaplıyor.
Şimdiden kullanıma hazır bile. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz soğan bahçemizin son durumunu da sizlerle paylaşmak istedim. Elinizin altında, dar alanda her zaman taze soğan bulmak istiyorsanız bu yöntemi tavsiye ediyorum. Ben bu yöntemi öğrendiğimden beri gerçekten son derece rahatım. Çünkü taze soğanı uzun süre muhafaza etmek biliyorsunuz çok mümkün olmuyor. Bu şekilde istediğiniz zaman tazecik kendi elinizden yetiştirdiğiniz soğanlarınızı kullanabileceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.